Aşağıdaki parçalardan hangisi edebiyat ve tarih bilimi hangi noktada birleşir sorusunun cevabıdır? A. Edebiyat estetik zevk verme amacıyla oluşturulan duygu, düşünce, olay ve kişilerin kurgulandığı yazılı ve sözlü ürünleri kapsar. Tarih ise geçmişteki olayları inceleyen, bu olayların gerçeği tam olarak yansıtması için belgelerden faydalanan bir bilim dalıdır. Edebiyatta yazarın kendi duygu ve düşünce dünyasına göre bir kurgu söz konusuyken tarih yazarı olay ve durumları anlatırken kendi duygu ve düşüncelerini yazdıklarına katmaz. Burada edebiyatla arkadaşlar tarih karşılaştırılmıştır ne olduğuna dair. B. Edebiyat ve tarihi bir araya getiren unsur, yani hangi noktada birleşiyorlar, hangi unsurda birleşiyorlar? Her ikisinin de merkezinde insan ve insana ait ne varsa her şeyin olması. Yani kısaca belirtmek gerekirse insanı konu almasıdır. Edebiyat ve tarih bilimi arkadaşlar insan konusunda ne yapıyorlar? Birleşiyorlar. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada sunuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hangi amaçlarla yapıldığına, kullanılan araçlara, dikkat edilmesi gerekenlere, sunucunun hal ve hareketlerine, slaytların önemine. Bilgileri yenileyen, pekiştiren, hatırlatan, önemli noktaları öne çıkaran bir araştırma sonucunu ortaya koyup açıklayan, anket sonuçlarını gösterip değerlendiren, önemli olay ve durumları dile getiren konuşmalara sunu denir. Sunuda bilgisayar, C D, slide makinesi, mikrofon gibi araçlar kullanılır. Kullanılan araçlara dikkat edildi mi? Evet. Kullanılan slaytların ele alınan konuyu bir düzen içinde hatırlatan olabildiğince öz ve kısa cümleler kullanılmasına dikkat edilmelidir. Çünkü dinleyiciler slide cümlelerini okur. Bu konuşmacı ve dinleyiciyi birleştiren bir husustur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slaytların önemi ne? Slaytlar arkadaşlar bir araştırma sonucunu ortaya koymak, anket sonuçlarını göstermek, değerlendirmek, önemli olay ve durumları dile getirmek bakımından slaytlar önemlidir. Sunucunun hal ve hareketlerine değinildi mi arkadaşlar? Hayır. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmuştur? Zamanı ölçmek tam milattan önceki zamanlardan günümüze kadar en önemli ihtiyaçlardan biri olmuştur. Bunun için yapılan ilk çalışmalardan biri eski Mısırlılar zamanında olmuştur. Mısırlıların oluşturdukları takvimde güneş yılı esas alınmıştır. Ancak bu takvim güneşin yıllık hareketini değil, Sirius yıldızının gökte görünürlüğü, göründüğü günün gözlemlenmesinden doğmuştu. Çünkü Nil Nehri'nin büyük zararlara yol açan taşkınlıkları genellikle o güne rastlıyordu. Uzun yılların gözlemleri sonunda taşkınların üç yüz altmış beş günde bir tekrarlandığı saptandı ve bu süre yıl uzunluğu olarak kabul edildi.
Yıl otuz ar günlük on iki aya bölündü. Artan beş günde bayram günü sayıldı. O zaman arkadaşlar burada neyi anlatıyor? Zamanı ölçmek için yapılan çalışmalar? Hayır. Takvim çalışmalarının tarihçesi? Hayır. Mısır'da oluşturulan takvimin temel dayanağı. Temel dayanağı ne arkadaşlar? Nil Nehri'nin taşkınlıkları ve bunun gözlemlerine dayanıyor. Nil Nehri'nin taşı, taşmasının sebeplerine yer verilmemiştir. Sirius yıldızının nasıl gözlemlendiğine dair bir bilgi yoktur. Sadece gözlemlendiği söylenmiştir ama nasıl yapıldığına dair bir bilgi olmadığı için E'yi de kabul edemeyiz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada Descartes'in asıl anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Descartes, bana öyle geliyor ki yüce mutluluk genelde serveti en çok olanların sahip olmadıkları ve bilgelerin servetsiz sahip oldukları içsel bir tatmin ve tam bir zihnin hoşnutluğudur der. Ona göre yüce mutluluk içinde yaşamak tamamen hoşnut ve tatmin olmuş bir zihne sahip olmaktan başka bir şey değildir. Bundan sonra bu yüce hoşnutluğu bize verebilecek şeylerin neler olduğunu düşündüğümde iki tür hoşnutluğun olduğunu saptıyorum. Bunlar erdem ve bilgelik gibi bizden kaynaklananlar ve onur, zenginlik ve sağlık gibi bizden kaynaklanmayanlardır. Küçük bir çanağın daha az su taşısa da daha büyük olanı kadar dolu olabilmesi gibi her bireyin akla göre düzenlenmiş isteklerinin gerçekleşmesinden doğan hoşnutluğu vardır. En yoksulların, servetin veya doğanın en şanssızlarının mülklerinden o kadar yararlanmasalar da servet sahipleri kadar hoşnut ve doymuş olmayacaklarından hiç kuşku duymuyorum. Burada söz konusu olan bu tür bir hoşnutluk değildir. Çünkü diğeri hiçbir şekilde kendi gücümüze bağlı olmadığına göre bunu aramak faydasız olacaktır. A. Erdemli insanların paraya, mal ve mülke karşı hiçbir şekilde ihtiyaç duymadıkları. B. Mutluluğun maddi ihtiyaçları karşılanmasıyla değil, kişinin kendi gönlünün hoşnutluğu ile ilgili olduğu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hoşnutluk neydi? Mutluluk içinde yaşamak tamamen hoşnut ve tatmin olmuş bir zihne sahip olmaktan başka bir şey değildir. Hoşnutluğu bize verecek şeylerin neler olduğunu düşündüğünde de iki tür hoşnutluk olduğunu düşünüyor. Erdem ve bilgelik gibi bizden kaynaklananlar, onur, zenginlik ve sağlık gibi bizden kaynaklanmayanlardır. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Her insanın kendine göre bir takım ihtiyaçları olduğu ve bunları karşılamak, karşılamak için uğraş verdiği olamaz. Mutluluğun kolay elde edilebilir bir olgu olmadığı ve bunun için çaba gerektiği, hayır. İnsanların mutlu olmasının birinin diğerini mutlu etmesiyle mümkün olabileceği, hayır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Bu parçada anlatılanlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Bir araştırma sonucu başka bir araştırma sonucu ile çürütülmüştür. B. Farklı araştırma sonuçları aynı bulguları ortaya koymuştur. C. Bir araştırmanın olumsuz sonuçları okuyucuyla paylaşılmıştır. D. Üniversitelerin araştırma yapma görevlerinin olduğu belirtilmiştir. E. Her araştırmanın kendi içinde değerli olduğu vurgulanmıştır. Avustralya'da bulunan iki buçuk milyar yaşındaki kayalar üzerinde yürütülen yeni bir analiz, volkanik patlamaların, volkanik patlamaların deniz mikroorganizmalarında nüfus artışını harekete geçirecek atmosfere üflenen ilk oksijenleri meydana getirmiş olabileceğini göstermektedir. Bu durum dünyanın ilk zamanlarındaki atmosferine yönelik mevcut hikayeleri değiştirebilir. Çünkü erken dönemli atmosferdeki çoğu değişimin jeolojik veya kimyasal süreçler tarafından kontrol edildiği varsayılıyor. Fakat Arizona Eyalet Üniversitesi'nde çalışan ve Batı Avustralya'daki McRae Dağı'ndaki kayaları analiz eden Ariel Enbar, iki bin yedi yılında sunduğu bulgularda yaklaşık elli ila yüz milyon yıl önce oksijen atmosferde henüz kalıcı bir sabit haline gelmeden kısa vadeli bir oksijen yayılımı olduğunu göstermiş. Yapılan daha yeni araştırmalarda ise öncesinde başka kısa vadeli oksijen artışları olduğu doğrulanmış. Ancak bunların yükseliş ve düşüşü açıklanmamış. Yani yapılan bir araştırma öncesinde var olan bir araştırmanın sonucunu ne yapıyor arkadaşlar? Çürütüyor. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.